Hoş geldiniz tekrar yeni bir videoma. Bugün menüde şey var, burgul pilavı, tavuklu burgul pilavı yapacağım. Yufkalı, altına yufka sereceğim. Tepsiye sereceğim. Ondan sonra pilavı üstüne dökeceğim. Bunu yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben bu tavuğu yıkadım. Tekrar düdüklüye bırakayım. Düdüklüde çabuk oluyor. Bismillah. Biraz su ekleyeyim. Tuzunu da atayım. Düdüklüye bırakayım. Düdüklüde olsun. Pilavı da. Arkadaşlar bu da pilav yapacağım. Pilavın şimdi malzemelerini yapayım. Bismillah. Şimdi malzemeleri bunlardır. Yavaş yavaş hepsini tek tek bırakayım. Soğan bırakıyorum. Bu da sarımsakıdır. Sarımsaktır. Bunları böyle tek tek bunları yağda şey yapacağım, böyle götürüp getirip ölsünler yağda. Yağda iyice ölsünler bunlar. Hepsi birlikte. Bunları yağda kavuracağım. Sonra domatesini ekleyeceğim üstüne. Yağda. Şimdi biber çabuk kızardı, şey oldu, yanıyor ya çabuk, beraber atayım da beraber olsunlar hepsi birlikte. Güzel güzel. Domates, 3 tane domates de doğrayayım. Bir de salça da içine bırakacağım. Pul biber bırakacağım. Arkadaşlar 3 tane domates doğrayayım. 3 tane domates doğruyorum. Güzelce doğrayayım. Bunlar ölsün. Burada kızarsınlar bunlar. Bunlar kızardıktan sonra Domatesi içine ekleyeceğim. Sonra biraz salça, ondan sonra biraz da pul biberi, toz biber, bunları eklerim. Sonra et suyunu ekleyeceğim içine. Sonra burgul pilavını, burgulunu eklerim sonra da. Bunlar o arkadaşlar, ben biberi falan bak pişti. Şimdi domatesini atıyorum. Domatesden sonra salçasını ekleyeceğim. Bu da burada kavrulsun. Domatesi de ekleyeyim. Sonra burgulunu eklerim. Domatesden sonra salçayı da ekledim arkadaşlar. Salçasıyla beraber domatesi de kavrulsun. Güzelce kavrulduktan sonra bir de toz biber de ekleyeceğim. Pul biber biraz hafiften bir acılığı var. Ona eklemeyeyim. Zaten biber salçası da var ya içinde, o yönden ona gerek yok yani pul biberi. Zaten içinde biber var. Kapya biber vardır. Ondan kıl biber var. Ondan sonra o ince biberler var ya. Ondan domates, soğan, salça, bunlar hepsini burada güzelce kavrulsun. Ondan sonra şey yapacağım. Burgul pilavını şeysini, burgulu içine ekleyeceğim. Arkadaşlar 3 bardak, bu bardaktan 3 tane, 3 bardak burgul ekledim üstüne. Bu burgulu güzelce ne kavuracağım. Sonra tavuk suyunu da üstüne dökerim, eklerim. Tavuğun pişsin, suyunu da ekleyeceğim şimdi. Biraz daha az, biraz daha kaldı. Kavrulduktan sonra burgul güzel kavrulsun. Evet arkadaşlar, tavuğum pişti. Şimdi çıkarıyorum. Bismillah. Buraya bırakıyorum. Şimdi biraz bu suyunu pilava ekleyeceğim. Şimdi et suyumu bırakayım içine. Ne yapayım? Şimdi güzel burgulumu kavurdum. Ondan sonra şimdi et suyunu buluşturacağım ikisini beraber.
Su bol olsun. Çünkü yeri burguldur ya. Çok çekiyor. Şimdi tuzunu atacağım. Arkadaşlar bitişini de size tekrardan eti de doğrayacağım eti ufak ufak. Kemiğinden ayıracağım. Pilavım pişti arkadaşlar. Bismillah. Pilavım pişti. Güzelce ne çok lezzetli. Tavuğun suyundan yaptım arkadaşlar. Bunu böyle güzelce ne güzel bir şekilde sereyim. Şöyle. Arkadaşlar ben bunun altına, pilavın altına iki tane yufka serdim. Bir tane inceydi, iki tane serdim. Şimdi bir defa etini bırakıyorum. Tavuk eti yaptım. Bir de tavuk eti bırakayım. Bunu tuzladım. Bismillahirrahmanirrahim.
Yomuş. Azılar yomuş. Azılar
Şöyle hepsini pilavın üstüne ekledim. Buna böyle. Bu da ayrı bir tariftir. Arkadaşlar bu İç Anadolu'nun çok yaparlar bu pilavı. İç Anadolu yapar çok bu pilavı. Yani bu mesela onların yemek tarifleri bunların böyle yaparlar. Ben de bugün onların tarifini yaptım. İç Anadolu pilavı. Arkadaşlar yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.